Arkadaşlar yanlışlıkla videoyu kapattım. Senin ben kim gibi kameranın
Hadi bakalım.
bu bu yok şimdi koymuyorum. Bir şey söyle.
Kaşıkları neden koyuyorsun? Süt, süt bu.
Sana bir şey söyleyeceğim. Gelsen yanıma.
Ha.
Benim şunu plastik şeyim var ya.
Ha.
Ben süt koydum mu neden bu havaya çıkmıyor?
Neden? Çünkü o kaşık
Ben bu plastik değil mi? Plastiği suya attı ne oluyor?
eriyor.
Bu kız beynini yitirmiş.
Ya sen tut, ben buzdolabından sütü alayım.
Buzdolabından sütü ben alırım.
Ben alırım. Hı.
Bana bak.
Al sen tut ya.
Ben ben bütün videolarımı
Her zaman ben mi tutacağım? Sen tut.
Oo, bütün hikayeyi ben ben yaptım. Hikaye hikayeyi hep ben tuttum.
Arkadaşlar.
Sana, sana verecektim, korktum bir an videoyu kapatır ya. Altıma ettim. Ne oluyor lan dedim.
Arkadaşlar ben aldım.
Lan ne yapıyor?
Dolaptan alırım arkadaşlar ben. Hiç ona bırakmam. Hadi süt al.
Hangisi bu? Götüme bakmayın ha.
Yani bakıyorlar. Ya.
Ne bakıyorsun lan?
Bak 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 bak. Göstermedin, göster.
Bu bozulmuş mu diye gidip soruyorum. Videoyu durdur. Evet, baktım bozuk değil.
Bozuk değilmiş.
Bak.
Kokladık, içtik, ne yaptık? Bir şey yaptık. Ay bu benimki. Benimkine çok süt koymuyor, gördünüz mü? Kendinki, kendinkine çok koyuyor. Hepsi bitti. Durun bakıyorum. Ölçüyorum. Buna çok. Tamam, buna çok. Buna az. Abim gidecek. <laughs> Hadi ya şunu yerleştirelim, ağzım bu yamuldu.
Ağzın yumulsun gibi var. Daha, daha süt tozunu yapacağız.
Bakın dönüyorum. Ya.
Daha süt tozundan süt yapacağız.
Ha?
Neyiz?
Bilmiyordum ben.
Bak.
Ya sen tut onu. Süt nerede?
Sütümüz var ya.
Onlar bozulduysa?
Ha bu da değil.
Bitmemiş miydi? Ba bitmiş.
Bitmiş. İki tane aldı yani.
He ben onu unuttum. Annem bize almış. Ben bilmiyordum.
Senin ben beynine. Benim adım Mahmut.
Benim de adım Mahmut.
Benim adım da Süleyman Mahmut.
Arkadaşlar yerde çöp var.
Allah belanı.
Tikim var, hemen temizledim. Bakın arkadaşlar temizledim.
Bu.
Gerçekte burada arkadaşlar. Hadi bakalım. Bardak çıkart.
Arkadaşlar.
Ben şurada oturayım da bakayım.
Ben ben ne yapıyorum ya?
Ay.
Arkadaşlar bu bana karabiber gibi geliyor.
Bir de ben de şu kadar yedim. Şu bardak kadar yedim.
Ay. Ay bir dakikalık tutar mısın?
Neden?
Bir şey oldu.
Şimdi geldi.
Evet.
Arkadaşlar bu bu masalda da şey yaptı. Pislik çocuk. Masalda da şey yaptı.
Kamera arkasını çekmeyeceğim.
Çim geldi deyip kaçtı. Beni görüyor musun? Tamam o zaman. Baydırmadım. Şimdi şimdi ilk önce sütü mü koyuyoruz? Ben bilmiyorum. İlk önce sütü koyuyoruz. Arkadaşlar ben şöyle beyinsizlik yaptım. Bu, bu Poco Cox'un içinde Poco Cox Poco Cox'un içinde po Oğlum içeride bu şarkı söylüyordu Mahmut Mahmut diye. Tamam. Bu da bu kadar yeter mi?
Dün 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 dün. Dün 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 dün. Heh, kamerayı ne güzel bir yere koymuşsun ha. Oldu şimdi. Ya benim kakao sütümü sen karıştırma.
Bana ne? Oldu mu bu ya?
Ben karıştırdım.
Birazcık daha katalım.
Oldu. Benimkine de kat. Bir kaşık daha kat benimkine. Ben de koydum.
Dur seninki belli, daha belli değil ki. Belki de seninki daha çok. Tamam koy içine biraz.
Tamam.
Arkadaşlar devir daim gibi oldu aynı. Bak. Ha bak seninki daha az.
Koydum.
Ayı o kadar mı dedik lan?
Sana da koyalım.
Tamam tamam gerek yok.
Ama seninkine bu kadar koyuyorum.
Tamam tamam istemiyorum.
Tamam o zaman kendimkine koyayım.
Üstü.
Aa! Aa! Bakayım tadına. Hmm, çok güzel.
Ben bir ara e, daha videoyu göndermek için video çekiyordum. Ondan sonra sütü koydum.
Hı.
Ondan sonra çikolata var. Çikolatayı koydum. Her şey tamam. Ondan sonra karıştırdım, karıştırdım. Olmuyor. Ondan sonra değerlendireyim dedim. Kakao, kakao aldım burada. Koydum. Tadına bakayım dedim. E, sütün üstünde kalmıştı. Sütün tadına bakayım dedim. Aa boğazıma gitti. Bir şeyler oldu. Ölüyordum, geberiyordum. Ne oldu?
Arkadaşlar size bir hikaye anlatacağım. Bu kahve. Gelin gelin. Bu kahve.
Bu bunu kek sanmış.
Bak katı oldu, böyleydi ya. Böyle böyle yapsam bile böyleydi. Bak böyle kalıyordu. Ben de döküldü hemen. Ben de <gasps> ağladım.
Ay hiç görmedik.
Gördü o. Görmedi o.
Bak şöyle bir şey var.
Onu ben yiyeceğim.
Ortadan ikiye bölelim. Sus.
Ben. Sen şimdi kamerayı tut.
Senin. Tamam dur. Dur. Al.
Abi bunun kakaosu çok az olmuş.
Al. Hangisini?
Bunun.
O benimki.
Nerede bunun kaşığı? Bir tane kaşık vardı.
Kaş. O benim içimde şu. Al.
Nerede? Bir tane. Heh.
O değildi ama neyse. Hı, benimki de. Aa, bir tane daha. Arkadaşlar çok güzel.
Alın. Yes. Sen şimdi kamerayı tut.
Devam tutuyor. Arkadaşlar durun. Durun. Dur sen taşı. Ben kamerayı tutuyorum. Hadi getirdik.
Selamünaleyküm. Ben görünüyor muyum?
Görünüyorsun.
Tamam. Gel bakayım, gel gel gel.
Gel biz hikayemizin şeyini toplamadık.
Ha?
Hikayemizin dağınıklığı.
Bir şey yok.
Sonra toplarız. Her şeyimi görüyorum.
Beni görüyor musun? Görüyorum.
Hadi daha şeyler var.
Daha tam koku koku.
Hadi onu da al. Ben alayım bari. Ben aldım arkadaşlar. Bakın alıyorum. Aldım arkadaşlar, getiriyorum.
Ya bu yürü git Allah'ını seveyim.
<laughs> Kaşık kaldı. Kaşık var mı benimkinde? Benimkinde kaşık var mı? Var. Tamam. Arkadaşlar ışığı açmamız gerekiyor. Burayı kapattık.
Sen bu tarafa geç.
Burayı kapatacağız. Burayı da kapatacağız. Dağınıklığı görüyor musunuz? Burayı da kapat.
Abi biz video çekiyoruz.
Na, sen ayarla bunu, ben ayarlayamıyorum.
Bim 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 bim. Görünüyor muyuz? Çok merak ettim.
Ya şöyle çek.
Aynen görünüyor. Masayı çekiyorum.
Ben çek, ben çekemiyorum.
Heh tamam.
Hah, biraz çek şöyle.
Arkadaşlar ben şöyle dip benim ama Allah'ım.
Bu benim bu. Bu da benim içeceğim.
A S R M M G.
Bakayım içeceği, içeceğe yorum veriyorum. on puan. Hiç de çikolata tadı yok ama.
Tabii ki de bir şey unuttum.
Ne? Ya bunu da yeme sen ya. Kamera arkasında yersin.
Yiyeceğim.
Benim yok.
Allah düştü, kamera düştü. Ay. Görünüyorsun.
Sen görünüyor musun bakalım?
Ay şu kakao sütü içtim ya. Devamını getirmeyince damağımda kalıyor, öyle bir sinir oluyor.
Sen de görünüyorsun.
He?
Sen de görünüyorsun.
Ay koku bak.
Yedim arkadaşlar. Yedi hepsini ya.
Tadı çok güzel.
Aha sen kendine.
Abartma lan.
Benim benimki ne?
Coco Pox'lar gözüküyor mu?
Hı?
Coco Pox'lar.
Hı?
Bak Coco Pox'lar gözüküyor mu?
Bak.
Bakın. Görünüyor.
İçecek.
İçecekler onun uzun olduğuna göre görünüyor.
Bakayım.
Ay! Hadi devam.
Çok güzel arkadaşlar. Sen bunu en son ye. Benim de vardı, ben yedim.
Video çekeceğim diyorum. Odaya bir baktım. Hepsini yalamış yutmuş.
<laughs>
Poşeti kalmış sadece. İlla.
Abi açtım yanlışlıkla, ne yapayım? Yemek zorunda kaldım.
Ah. Bunu ortadan ikiye bölüyorum.
Ay ya. Ha?
<coughs> Arkadaşlar içim dışım içim dışım çikolata oldu.
Çikolata oldu. Bu çikolatalı, bu çikolatalı.
Aa, bunun çok güzel.
<laughs> Ayı. Neden desene?
Neden?
Tamam ye.
Kaplumbağa deden diyecektim ama.
Bana desene.
Neden?
Bana ne?
Bana ne?
Tamam ye.
Ben tokum, sen ye.
Hamileysen bana ne?
Daha doymazsan bokumu ye.
Oo.
Bir yanda ağzı açık kaldı. Anam ben laf yedim ya.
Arkadaşlar son parça.
Ben ben az önce bunu açtım, yemeye başladım mı yanında büyük bir tane vardı. Ben orada olduğunu sanıyordum. Bir baktım hepsini yemiş.
<laughs> Arkadaşlar
Bir tane parçası. Ona direkt ağzına. Ya yılbaşı geçti bir.
on yıl oldu geçti.
Ne ne ne?
İki hafta olmuştur.
Ne?
Sen süsünden içmedin herhalde.
İçtin mi sen sütünden?
Sütünden biraz içmeyeyim.
Ay çok güzel.
Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. E, aralarında en sevdiğim Cocopoks oldu.
Evet benim de. Gündüz de yedik.
Arkadaşlar ben yemedim. Midem bulanıyor.
Yalan atıyor arkadaşlar. Bir baktım ben istemiyor. Ben de yiyeyim dedim. O da gizlice yedi.
Nece konuştum anlamadım bir şey.
Hayır bu şeyin kırıldı.
Senin ben elin ayarını...
Hı.
Sima ayarını Kuvvetli. Tamam dur ben. Gryffindor. Şeker.
Dağınıklığı ne zaman temizleyeceğiz? Kamera arkasını göstereceğiz size sonra.
Ya bir yürü git.
Kamera arkası da var ya.
Yok bir de ben onunla uğraşayım.
Hayır, kamera arkasını tabii uzunluğuna kadar yapmayacağız. Tek böyle düşüşlerini falan gülmeleri var ya. Güldük ya bazen. He onları. Onları çekeceğiz sadece. O kadar. Değil mi arkadaşlar? Ben biliyorum. Videoyu izliyorum. Çok güzel. Çok zarar.
Boş ver, diğer videoda gösteririz.
Çok zaman geçer ama. He, nereden anlayacaklar? Unutursalar. O videonun ne zaman oldu?
Ben sana onun için yapıyorum.
Ben de yapayım bari. Çok iyi zaten. Ben ama çekiliş kullanıyorum.
Ya Coco Box'un sütüm çoğaldı.
<laughs> Evet, senin, seninkine bak.
Arkadaşlar her yan batmış. Bunları kim temizliyor acaba?
Sen. İkimiz. <laughs> Allah'ım yarabbim.
Al ben yemiyorum, sen ye.
Hayır, onu yemem ben. Hayır. Arkadaşlar size kamera arkası geliyor.
Sonra da sonra da çekirdek yeriz.
Tamam. Götür ama. Bekle. Çekilişlemeden önce ben size kamera arkasını göstereceğim. Son halini göstereceğim odanın.
Onların hepsini biz odada çektik şurada. Küçücük odada. Ben son kez kameranın arkasına bakmak istiyorum. Nasıl? Dur sütümü göstereyim sana. Çaldılar kedim. Çok güzel görünüyor. Örtüden görünmüyordu. Ben görünmüyor. Benim eşyam görünmüyor. Görünüyor tamam.
Orada örtü var değil mi?
Ne? Düzelsene onu. Arkadaşlar şimdi.
Şu senin mesela.
Hı hı.
Evet.
Sen görünmüyorsun. Senin Cocopoks'un görünüyor da. İçeceğin görünmüyor. İçeceğin göster.
Senin eline
<laughs> Hadi.
ben daha fazla yemeyeceğim.
Manga. <laughs>
Şimdi size kamera arkasını.
Hadi geçelim gidelim. Bunu sonra yeriz. Çekirdek yerken yeriz. Hayır.
Tamam, kamera arkasını gösteriyorum. Şimdi Pamuk Prenses'in şatosuna bir mercimek, bana bir
Abi siz köfte istemiyor muydunuz ya? Yok. Bak kamera arkasında. Kam bak köfte isteyeceksin. Köfte.
istemiyorum. Ana unuttuk ya. Woohoo! Evet arkadaşlar, kamera arkası bu kadar, iki tane çıktı.
Bir saniye.
Çünkü video kolaydı.
Ay öleceğim şimdi.
Brrr.
Hadi topluyoruz.
Toplamam. Toplamam. Hopmalı hopmalı hopmalı. Hıs hıs hıs.
Toplama vlog.
Hıs hıs.
Toplama vlog. Toplama vlog.
Ay çok çok da uzun oldu ya. Ay çok uzun oldu. Onu ben bunu yıla, bir yıla kadar izlerim. Oo.
Kaldır arkadaşlar.
Ana her yeri temizlediler ki.
He, bu da gerek yok. Altına ıslak yeter.
Ya abi yürü git, nereden bulacağız?
Buluruz bak saçı görünüyor.
Ya annem kayıp düştü.
Nasıl düşecek böyle mi?
Ya buradan yanından geçerken düştü.
Oo, bu çok düşürer. Aa.
Bö.
Arkadaşlar takka atıyorum. İyi değil.
Sen şimdi beni çek.
Tamam.
Sen beni çek, ben ben videoyu ben videoyu çek. Sen beni götüme bakma lan. Sen hayırdır oğlum?
Atsana yüzüne telefonu. <laughs> Atamadım. <laughs> Arkadaşlar bir sorun oluştu. <laughs> Kamera arkası.
Beni gösterir misin? E götüme bakıyorsun lan.
<laughs>
Ben şimdi takla atacağım.
Hani takla atıyordun?
Atıyorum.
Ya böyle mi olur takla? Ben beni göster.
Yine atıyorum, yine atıyorum.
Bu. Arkadaşım yanlış yaptın. Getir göstereyim ben nasıl yapacağını.
Hayır bana ne.
Hadi göster.
Ben bakacağım. Ya ben seni çektim.
Ben de buraya koyarım. Hı, bana ne? Bana ne?
Tamam buraya koy, bizi izlesin. Görünüyor mu?
Görünüyorsun.
Bütün yatak görük. Ya götün başın gözüküyor.
Hadi takla.
Vur beni.
Arkadaşlar.
Şark güzelim.
Şu an ben topun üzerindeyim.
Vurma keyfini. Hadi güzelim.
Arkadaşlar ben şu an topun üzerindeyim. Düşmemeye çalışıyorum. Abi vallahi topun üzerindeyim.
Ya şuraya gel.
Ay! <laughs> Çekil hadi ben takla atacağım.
Topun üzerinde. Topun üzerinde kayan bir yıldız. Canım acıtırdı seni bilmek, seni bilmek, seni bilmek en büyük ceza.
Yıldız benim. Yıldız benim. Yıldız benim.
Sen
Yıldız benim. <laughs> Yıldız. Ah!
Fight. Ee, V S.
Dün dirin.
V S atıyoruz. Nereye kaçıyor lan gel.
Dün dirin dirin.
Aa, aranın ışığını kapatma, paracıklar gitti.
Hadi gel ya.
Hadi gel V S.
Hayır.
Lan video çekiyor.
Hadi gel.
Gelir misin?
Geleyim. Kafa boks yiyeceğiz ya.
Sen buraya. Oğlum ne poku pokusu. Bitirdik hoca. Hadi gel V S. Arkadaşlar V S'mizi görsün.
Tamam. Çünkü ne vurmayacağım.
Sen buraya geç. Sen ya.
Ama ben seni görmüyorlar ki.
Aa.
Sen beni görüyor.
Hayır benim buradan görüyor. Sen takla atarken ben. Hadi bir iki üç.
Ondan ondan.
Böyle böyle.
Ah! Yapıştım. Ah! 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 Aklını topla.
Ben arkadaşlar bunu bir dövmüştü.
Ah!
Senin çünkü artık yok etmemiz gerekiyor. Senin
Ama
buçuk var ya artık yok.
ben onu kaç yıl kullandım biliyor musun?
Kaç yıl?
On yıl. Yarısını kestiler.
Benim kaç gün biliyor musun sen? Biliyor musun?
Sizin tabii bir şey yok. Erkeğiz lan.
Aa.
Evet arkadaşlar V S'ye geldim.
V S bir bir sıfır.
Hayır. Kim bir?
bir bir. üç iki bir. üç bir.
Kendi. Üç iki. Kung Fu.
üç dört. üç dört.
Üç. Üç beş. Üç beş.
üç altı. Ay şeker alım. Tamam. Aa.